Eğer eşinizle veya sevgilinizle sürekli tekrarlayan sorunlar yaşıyorsanız ve durumunuzda hiçbir düzelme olmuyorsa, sonuçta eski neşeniz ve enerjiniz günden güne tükeniyorsa, yüksek ihtimalle gerçek bir bozuk kişilikle berabersiniz. İşte bu videoda eşinizle sıkça yaşadığınız o sorunların aslında teşhisi konmamış bir psikolojik bozukluktan kaynaklanıp kaynaklanmadığını anlamanıza yarayacak bazı temel işaretleri görmenize ve farkındalığınızı artırmanıza yardımcı olmak istiyoruz. Çünkü bir ilişkiyi veya evliliği çıkmaza sokan derin psikolojik bozuklukları tanıyacak kadar bilgi sahibi olmak, gelecekte hayatınızı gerçek bir kabusa çevirebilecek olan yanlış kararlardan sizi koruyacaktır. Elbette eşinizi, sevgilinizi anlamak için psikolog olmanıza gerek yok. Kendi kendinize bir teşhis koymanız da imkansız. Ancak bazı önemli belirtileri zamanında fark edebilmek mümkün. Bu farkındalık yol yakınken önleminizi almaya ve belki de hayatınızı kurtarmaya yardımcı olabilir. Bildiğiniz gibi tüm ilişkiler az biraz sorunludur. Neredeyse hepsi için bunu söylemek mümkün. Ancak bazı ilişkiler daha derin sorunları içinde barındırabilir ve bu nedenle daha ağır çatışmalara ve daha büyük travmalara yol açabilir. Çünkü sizin düzelir zannettiğiniz bazı sorunların arkasında psikoloji bilimi tarafından tanımlanmış ve asla düzelmeyecek bazı ciddi bozukluklar da yatıyor olabilir. Örneğin narsisizm, bipolar bozukluk veya borderline kişilik bozukluğu gibi psikolojik sorunlardan biriyle karşı karşıya olduğunuzu anlamanız hayli zaman alabilir. Bu tür rahatsızlıklar, ilişkileri çatışmalara boğan ve büyük ihtimalle sağlıklı eşin hayatını mahveden bozukluklardır. Gelin bu üç bozukluğu biraz yakından bakalım. Narsist kişilik bozukluğu. Narsisizm terimini daha önce duymuş olmalısınız. Ancak muhtemelen narsisizmi size kısaca kendini beğenmişlik diye tanımladılar ve siz doğal olarak bu yüzeysel tanımla yetindiniz. Fakat ne yazık ki bu yetersiz tanım, eşinizin veya sevgilinizin o gizli patolojik yönlerini tespit etmeniz konusunda asla size yardımcı olmadı. Ve bir açık veya gizli narsistin hayatınızı nasıl zehirleyebileceğini bilmeden sorunu belki kendinizde aradınız. Çözümü ise asla bulamadınız. Narsist kişilik bozukluğunun çeşitli sınıflandırmaları olsa da patolojik düzeydeki narsist birinin hayatınızı zamanla yıkıma uğratması kaçınılmazdır. Peki bu zehirli davranışları nasıl tanıyabilirsiniz?
Öncelikle kimseyi birkaç davranışına bakarak yargılayamazsınız. Ama eğer sürekli tekrar eden ve hiç değişmeyen, birazdan açıklayacağımız bazı problemli tutum ve davranışları varsa, işte o zaman narsist karakterden şüphe etmek hakkınızdır. Örneğin herhangi bir sıradan meselenizde bile normal iletişim kurmaya kapalıysa, onunla yapıcı bir diyalog kurmakta zorlanıyorsanız ve size karşı sürekli aşağılayıcı bir dil kullanıp sizi her zaman ezmeye çalışıyorsa, azıcık hakkınızı arayıp itiraz ettiğinizde ise hemen bağırıp çağırıp üste çıkıyorsa, sürekli mağdur edebiyatı yapmasına rağmen aslında her şeyi kendi bildiği gibi yapmaya ve her şeyi kendi kontrolü altında tutmaya çalışıyorsa, sanki kasten yapıyormuş gibi en mutlu anlarınızı daima bir sorun çıkararak mahvediyorsa, hep sizi suçlu duruma düşürüyorsa ve sonuçta içten içe kendinizi yapayalnız hissediyorsanız, evet maalesef narsist bir kişilikle karşı karşıya olduğunuzdan şüphe duymak için yeterince kanıtınız var demektir. Eğer narsist bir bireyle birlikteyseniz, sorunlarınızı onunla iki medeni insan gibi konuşup tartışamazsınız. Çünkü o her zaman gerçek bir müzakereden ve diyalogdan kaçar. Her konuda kendisi haklıdır. Sizi konuşturmaz, derdinizi anlatamazsınız. En haklı olduğunuz konuda bile her zaman sizi suçlu gösterir. Onu eleştiremezsiniz. Çünkü eleştiriye asla tahammül edemez. Kendisiyle ilgili en ufak bir negatif yorumunuz bile sizden nefret etmesine yeter. Eleştirinize sıcağı sıcağına tepki vermese bile sonradan bunun acısını mutlaka çıkarır. Siz neyin, nerede, ne için, ne zaman olduğunu anlayamazsınız. Her şey birbirine girer. Bu davranışlarının yanı sıra bir narsist, aşk bombardımanı adı verilen avlama ve tavlama dönemi hariç size iltifat etmez. İyi yanlarınızı asla dile getirmez, başarılarınızı asla takdir etmez. Nadiren söylese bile yarım ağızla söyler ama hep eleştirir. Sizin başarılarınızı her zaman küçümser, hep negatif dillidir. Siz iyi bir olayda övgü beklerken ondan sadece eleştiri ve küçümseme duyarsınız. Çocuğuna da aynısını yapar. Empati bilmez, gaddardır. Hep yüksekte tutmaya çalıştığı ama aslında tamamen sahte ve çok kırılgan olan, derinde gizlediği zavallı, örselenmiş benliğini saklamak için yalan söylemekten de asla çekinmez. Başkalarına karşı sizin yanınızda durmaz. Başkalarıyla bir olup sizi eleştirir. Hatta en stresli anınızda veya yanıt veremeyeceğiniz bir ortamda kendince sizi uygun yakaladığı için hemen pusudan çıkar ve sebepsiz yere sizi hırpalar. Her fırsatta kişiliğinize, ailenize saldırır. Siz bunlara da bir anlam veremezsiniz. Bunlar narsist bir kişiliğin diğer önemli belirtileridir.
En çok üzücü olan şey ise gizli narsistlerin evde başka, dışarıda ise bambaşka olmalarıdır. Kısaca evde eşkıya, dışarıda evliyadır. Evde hep en kötü yanını size sergilerken dışarıda başkalarına melek gibidir. En olumlu, en sevecen, en kibar imajını başkalarına sunar. Hatta başkalarından onay görmek için onlara karşı ezilir, büzülür. Siz buna da çok şaşırıp bir türlü anlam veremezsiniz. Evde gerçekte ne yaşadığınızı da kimselere inandıramazsınız. Fakat tüm bunların gerçek sebebi aslında onun gizli narsist kişiliğidir. Bilmenizde fayda olan ikinci karakter bipolar bozukluktur. Bipolar bozukluk yine kişinin ruh halinde, enerjisinde, aktivite düzeyinde ve günlük görevleri yerine getirme becerisinde aşırı değişikliklere neden olan başka bir önemli ruh sağlığı sorunudur. Söz konusu ruh hali değişiklikleri, manik dönem ve depresif dönem adı verilen iki farklı ruh halini içerir. Eşiniz veya sevgiliniz eğer bipolar bozukluğa sahip biri ise bir gün coşkulu ve enerjik olduğunu görürsünüz. Ama ertesi gün tam tersine tamamen depresif ve üzgün biri olur. Ve bu dengesizlik her zaman bu gelgitler arasında devam eder. Dengesiz ve güvenilmez bir dalgalanma söz konusudur. Eğer eşinizde bu semptomları gözlemlediyseniz, bu sorunların da psikolojik bakımdan ciddiye alınması gereken durumlar olduğundan emin olabilirsiniz. Bipolar bozukluğun temel belirtileri şunlardır. Manik veya hipomanik dönemdeki belirtiler enerji, aktivite veya ajitasyonda artış, yükselmiş veya sinirli ruh hali, uyku ihtiyacında azalma, konuşkanlık, hızlı düşünme, riskli davranışlar veya yanlış kararlar verme. Depresif dönemdeki belirtiler, sürekli üzüntü veya umutsuzluk, aktivitelerle ilgilenmeme, yorgunluk veya düşük enerji. Uyku sorunları, çok fazla veya çok az uyumak gibi ve şiddetli vakalarda ölüm veya intihar düşünceleri. Farkındalık yaratmak istediğimiz üçüncü durum, borderline kişilik bozukluğu. Bipolar bozukluğa benzer bir şekilde borderline kişilik bozukluğu da yoğun duygusal dengesizlik, ilişkileri yönetmede zorluk ve çarpık bir benlik algısıyla kendini gösteren bir durumdur. BKB'li kişiler genellikle dürtüsellik, terk edilme korkusu ve hızlı ruh hali değişiklikleri ile mücadele ederler. Eşiniz basit şeylere ani ve aşırı tepki veriyorsa, bir günkü ruh hali ertesi güne uymuyorsa, iki zıt duygusal durum arasında hızlı geçişler yaşıyorsa, o halde borderline kişilik bozukluğunun ne olduğu hakkında bir farkındalık geliştirmeniz yararlı olacaktır. BKB'nin belirtileri yoğun terk edilme korkusu, Gerçek veya hayali reddedilme veya yalnız kalma durumlarından kaçınmak için aşırı çaba sarf etme. Dengesiz ilişkiler. Birini idealize etmek ile aniden onu değersizleştirmek arasında gidip gelme. Örneğin, seni seviyorum gibi sözlerden senden nefret ediyorum gibi sözlere hızlı geçiş söz konusu olur. Çarpık benlik algısı. Kendinden emin olmak ile kendinden nefret etmek arasında hızlı değişimler. Dürtüsel davranışlar. Risk içeren eylemler. Duygusal dengesizlik. Genellikle küçük olayların tetiklediği ve birkaç saatten birkaç güne kadar sürebilen ruh hali değişimleri. Kronik boşluk hissi. Boşluk, uyuşukluk veya benliğinden kopma hissi. Yersiz öfke veya öfkeyi kontrol etmede zorluk. Sık sık öfke patlamaları veya içten içe kaynayan öfke. Stres altında kopma veya paranoya. Duygusal sıkıntı sırasında gerçeklikten kopmuş hissetme veya başkalarına karşı yersiz şüphe duyma. Konuyu özetlersek, eşinizde, sevgilinizde veya bir aile üyesinde bu belirtileri önemli ölçüde tespit ettiyseniz, zaman kaybetmeden bu psikolojik sorunlar hakkında daha kapsamlı bilgiler edinmeye başlamanızı tavsiye ederiz. Özellikle genç kızlar ve genç erkekler için eş seçerken müstakbel eşlerinde bu gibi psikolojik sorunların ciddi ölçüde var olup olmadığını en başından fark edebilmek çok önemlidir. Bunu yapmanın en iyi yolu ise elbette bir uzmana danışmaktır. Buna benzer belirtileri hafife almak, görmezden gelmek veya önemsememek hayatınızı bir kabusa dönüştürebilir. Ancak bu arada bu konudaki bilgilerinizi asla şüphelendiğiniz kişiyle doğrudan paylaşmamalısınız ve onun ağır psikolojik sorunlarını siz kendi başınıza çözmeye çalışmamalısınız. Dediğimiz gibi yapabileceğiniz en iyi şey bir uzmana danışmak veya eğer sizi bağlayan ciddi bir sebep yoksa o kişiden uzaklaşmaktır.
Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.